Mesele nedir?
Sanırım biliyorum.
Geceleri bile Yusuf'u düşünüyor. Rüyasında da Yusuf'u görüyor. Gittiği her yere yanında onu götürüyor. Uyuduğunda da yanında yatırıyor.
Nefesini boşuna tüketme. Babamızın daha tam olarak nasıl bir rüya gördüğünü bilmiyoruz. Hem sonra annesiz olan Yusuf'u yanında oraya buraya götürmesi çok doğal.
Babamızın rüyasında tam olarak ne gördüğünü biliyoruz. Rüyasında bizi kurt gibi görmüş. Yusuf'u parçalayan kurtlar olarak.
Selam baba.
Duyduğunuz laflar üzerinden ileri geri konuşmanız doğru bir davranış değil.
Annem, rüyanızda bizi Yusuf'a saldıran kurtlar gibi gördüğünüzü söyledi.
Öyle değil. Ben rüyamda sadece birkaç kurdun bir çocuğa saldırdığını gördüm. Ne o kurtlar size benziyordu ne de o çocuk Yusuf'a. Ben o çocuğun yüzünü rüyamda hiç mi hiç görmedim.
On kurt. Biz de tam on kişiyiz.
Ben rüyamda o kurtları saymadım. Siz on kurt olduğunu nereden anladınız? Ben hepinizi seviyorum. Zahmetlerinizi her zaman takdir ettim. Bunun için size minnettarım. Ancak artık güçlü kuvvetli bir delikanlı olan Yehuda'yı bir çocuk gibi dizime oturtup sevemem. Bunu yapamam. Yapabilir miyim? Sizler de çocukken sizi sevip öpüyordum. Kucağıma otururdunuz. Yanımda uyurdunuz. Hem anne sevgisi hem baba sevgisi gördünüz. Yusuf ve kardeşi her ne kadar sevgi görürse görsün, yine de sizin gibi olamazlar. Doğrusu sizlerden kendinizi bir çocukla mukayese etmenizi beklemezdim.
Cad, Eşir, annelerinize dün gece sizi nasıl sevip öptüğümü sorun. Size daha önce de söyledim. Sözleriniz ve düşünceleriniz kıskançlıktan kaynaklanıyor. Bu düşünceler şeytanidir. Laf getirip götürenlerin içinizdeki kıskançlık ateşini körüklemesine izin vermeyin.
Baba, biz Yusuf'la oyun oynamak istiyoruz. Neden izin vermiyorsunuz?
Ben bir mani görmüyorum. O sizin kardeşiniz. Onunla tabii ki oyun oynayabilirsiniz. Onun da sizinle oynamaktan keyif aldığından eminim.
O halde Yusuf'la oyun oynayabiliriz.
Ne duruyorsunuz? Koşun hadi. <laughs> Sürüyü otlatmaya götürmeyecek misiniz peki?
Bizi bağışla baba.
Merhaba baba.
Selam kızım, kolay gelsin. Oturun. Sana buğday getireyim.
Hı hı. Babam sizi nereye götürmüştü?
Annem Rahel'in mezarını ziyarete gitmiştik.
Bana ne diyecektin?
Yakup dün gece halifesini belirledi. Belki bilmek istersiniz diye düşündüm.
Ne olmuş?
İçiniz rahat olsun. Benim ve sizin çocuklarınızdan biri değil. Rahel'in oğlu Yusuf'u seçti.
Daha açık konuş. Ne demek istiyorsun?
Uyandığımda Yusuf'a sakın rüyanı kardeşlerine anlatma diyordu. Sen Allah'ın peygamberi İshak ve İbrahim'in varisisin. Ve hepsinden daha önemlisi ona sen kardeşlerinin önderi olacaksın. Onlar da sana secde edecekler diyordu. Kendi de Yusuf'un karşısında diz çökmüş bir halde onu öpüyordu.
Hiç kuşkusuz kendi çocuklarımdan birinin Yakup'un halifesi olmasını isterdim. Ancak Allah'ın peygamberi böyle uygun gördüyse mutlaka bir bildiği vardır.
Sen Yusuf'un çocuklarına efendilik yapmasına katlanabileceğini mi söylüyorsun?
Başka çare yok. Bu Yakup'un kararı ise bize kabul etmek düşer. Size de itaat etmek.
Ama ben bu kararı içime sindiremiyorum.
Ben de itaat edilmesinden yanayım. Leya hanımefendi doğru söylüyor. Bize Allah'ın peygamberine itaat etmek düşer.
Umarım Yusuf'un kardeşleri de bu seçimi kabul eder.
Sen ne kadar safsın. Her şeyi Leya'ya anlatmak doğru olmaz. Otur, bir şeyler yapmalıyız. Gidip çocuklarımızla konuşalım.
Gittiği her yere yanında onu götürüyor. Uyuduğunda da yanında yatırıyor.
Nefesini boşuna tüketme. Babamızın tam olarak nasıl bir rüya gördüğünü bilmiyoruz.
Rüyasında ne gördüğünü bilmiyoruz. Yanında beni de götürebilirdi.
Hem sonra annesiz olan Yusuf'u yanında oraya buraya götürmesi de çok doğal.
Ama o Yusuf'u götürüyor. Hayır.
Yusuf rüya görmüş. Size efendilik taslayacağı bir rüya. Bundan eminim.
Bunu öğrenmenin kolay yolu var. Yusuf'a sorarız.
Rüya gördüyse anlatacağını düşünüyor musunuz?
Evet, evet. Evet. Yusuf yalancı değil. Gördüyse anlatır. Gidelim.
Yahuda, nereye böyle?
Yusuf.
Buyur abi.
Sevgili kardeşimiz Yusuf'u çok sevdiğimizi biliyorsun değil mi?
Ben de sizi çok seviyorum. Sahi Yehuda, ben ne zaman sizin gibi büyüyeceğim?
Hmm. Sen büyüksün ve Allah katındaki yüce makamından da bütünüyle haberdarsın.
Hangi makamı kastediyorsunuz?
Dün gece rüya aleminde sana gösterilen makamı. Rüyayı hatırlıyor musun? Gördüğün rüyayı diyorum.
Sahip olduğun makamın yüceliği ve derecesini gösteren bir rüya gördüğünü duyduğumuzda çok sevindik.
Rüya gördüğümü babam mı size söyledi? Rüyamı ondan başkasına anlatmamıştım ki.
Hayır, babam anlatmadı. Ben kendim duydum. Gece yarısı sana bakmaya geldiğimde babamın sana rüyanı kimseye anlatma dediğini duydum. Gelecekte yüksek bir makama erişeceğini söylüyordu.
Evet, bize rüyanı anlatacak mısın?
Şu halde rüyamı kimseye anlatmamam gerektiğini söylediğini de duymuş olmalısınız.
Ne sakıncası var ki? Kardeşlerin senin mutluluğunu paylaşmak istiyorlar.
Beni sevdiğinizi biliyorum ve rüyamı size anlatmamın bir sakıncası olmadığını da biliyorum. Ama babamın buyruğunu çiğneyemem.
Hmm.
Babama Yusuf'u dövmeye yeltendiğini söyleyeceğim.
Saçmalama, dinle. Yahuda'nın böyle bir niyeti yoktu. Sadece Yusuf onu biraz kızdırdı. Hepsi o kadar.
Yehuda neye kızdı? Ona ne söyledin ki kızdı?
İstediği şeyi, yani rüyamı ona anlatmadım. Onlar benim rüya gördüğümü nereden biliyordu? Babamdan başka kimseye anlatmamıştım. Nereden biliyorlardı?
Yehuda'nın seni dövmek istediğini babama söyleyeceğim.
Hayır, hayır, söyleme.
Neden?
Ben kardeşlerimi seviyorum. Babamı üzmelerini istemiyorum. Dine, niçin Yahuda beni sevmiyor? Oysa babam kardeşler birbirini sevmeli ve birbirlerine saygı duymalı diyor.
Bilha, Zülfa, Leya, neredesiniz? Buğday getirdim.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk kızım.
Selam baba.
Selam oğlum, selam.
Kolay gelsin. Bila, el değirmenini hazırla. Hamur için hiç unumuz kalmamış, tamam mı?
Eh, bu yılın ilk buğday çuvalı. Bin bir güçlükle ayıkladım buğdayı. Eh, gel oğlum. Ha. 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 Hmm.
Baba, bütün kardeşlerim rüya gördüğümü biliyorlar.
Nasıl anlamışlar?
Bilmiyorum. Benden gördüğüm rüyayı anlatmamı istediler. Kabul etmeyince de bana kızdılar.
Bilha. Bilha.
Buyurun Allah'ın peygamberi.
Şimdiye kadar birçok kez senin boş boğazına şahitlik ettim. Vazgeçip kendini düzeltirsin diye hiç sesimi çıkarmadım. Ama öyle anlaşılıyor ki sen kardeşleri birbirine düşürünceye kadar rahat durmayacaksın.
Allah'ın peygamberi, neden bahsettiğinizi bilmiyorum. Benim bir suçum yok.
Ben dün gece senin odana yakındım. Yusuf orada rüya gördü ve orada bana anlattı. Orada ikimizden başka hiç kimse yoktu. Senden başka bu rüyayı ve yorumunu kim dinlemiş olabilir ki?
Ama ben yemin ederim ki dün gece...
Yalan söylüyorsun, yalan söylüyorsun. Ben dün gece senin odandan gelen bir takım sesler duyunca oraya gittim. Seni ve çocuklarını uyur görünce duyduklarıma önem vermedim. Kulaklarımın beni yanıltmadığı anlaşılıyor. Şimdiye kadar birkaç kez Zülfa'yı kendi dedikodularına alet ettiğini biliyorum. Yehuda ve kardeşlerini Yusuf'a karşı kışkırttın. Çocuklarını Yusuf'a kin gütmeye zorladın. Ben sesimi çıkarmadım. Geçmiş hatalarını bir kez daha tekrarlayacak olursan, senden çocuklarını alır ve seni diyarım Fedan'a geri gönderirim. Ne dediğimi duydun mu?
Hayır, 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 hayır. Allah'ın peygamberine söz veriyorum ki bir daha sizi asla öfkelendirmeyeceğim. Size itaat edeceğim. Beni bağışlayın. Ben sizin cariyenizim. Sizden ve oğullarımdan başka hiç kimsem yok. Beni buraya gömün. Ama asla Fedan'a geri göndermeyin. Hayır!
Güneşin babamız, ayın annemiz, on bir yıldızın da bizler olduğu gün gibi ortada. Babamız bu değersiz çocuğa o kadar çok önem verip şımarttı ki kendini rüya aleminde mabut, bizi de kendine secde edenler olarak görüyor. Yalnızca bizi değil, anne babasını da kendine secde eder halde görüyor.
Bugün Yusuf'a ne yapacağımız belli oluncaya kadar buradan dışarı çıkmak yok.
Ben bütün çocuklarımı seviyorum. Yusuf'a olan sevgim, Allah'ın ona olan özel inayetinden dolayıdır. Çocuklarımın bu sevgiyi anlamasını, onu sevmesini ve ona düşmanca duygular beslememesini umuyorum. İstediğim bu.
O gerçekten de bizden, anne ve babamızdan daha üstün olduğunu ve bir gün bize efendilik edeceğini mi düşünüyor?
Yusuf bence hayal görüyor. Babamızın ve annemizin ona gösterdiği aşırı sevgi bu tür hayaller görmesine yol açıyor onun.
Niye babamız onu bizden daha çok seviyor? Bizim eksiğimiz ne?
Ailenin bütün zor işlerini bizler yapıyoruz. Tarladaki ürünü toplamak, yeniden ekim yapmak bizim üzerimizde. Koyunlara çobanlık yapıp onları kurtların ağzından almak da bizim işimiz. Tarlaları sulamak, hayvanları beslemek, onları ahıra sokup artıklarını temizlemek çok mu kolay sanıyorlar? Ama anne ve babamız bütün sevgilerini Yusuf'a gösteriyor.
En basit bir işi bile yapmaktan aciz bir çocuğa bunca sevgi niye?
Anne ve babamızın ona gösterdiği sevgi yetmiyormuş gibi şimdi de rüyalarında bize önderlik ve yücelik taslamaya başladı.
Doğrusu babamız apaçık bir yanılma içinde. Bütün bunlardan da o sorumlu. Ama sessiz kalmayacak ve Rahel'in oğlunun önderliğini kabul etmeyeceğim.
Biz de etmeyeceğiz. Ama makul bir çare bulmalıyız.
Belki de siz söylemeye çekiniyorsunuz ama ben söyleyeceğim. Yusuf öldürülmeli.
Bunlar tehlikeli sözler. Bu kadar kolay dile getirilmemeli.
Niçin getirilmemeli? Böylece hem ayrımcılık yapan babamızı cezalandırmış olacağız, hem de Rahel'in oğlu bizi yönetme arzusunu mezara götürmüş olacak.
Ben Yahuda kadar cesur olamasam da Tek yolun bu olduğunu söylemeliyim.
Ne zamana kadar tahammül göstereceğiz he? Rahil'in oğlu dünyaya geldiğinden beri bütün dikkatleri kendi üzerine topladı. Herkesin sevgisini kazandı.
Daha ne zamana kadar dayanacak? Anne ve babamızdan ötürü ağzımızı açmayacağız.
Dikkatli olun. Kardeş katli ve babaya itaatsizliğin karşılığı kesinlikle cehennem azabıdır.
Bunun için de bir çare düşündüm. Tövbe. Yusuf'u öldürdükten birkaç gün sonra Tanrı'dan bağışlanma dileriz. Rabbimiz çok yüce ve çok bağışlayıcıdır. Mutlaka bizi bağışlar.
Bütün günahkarlar da senin gibi düşünüyor. Günah işleyelim, hata yapalım, sonra nasıl olsa tövbe eder günahlardan arınırız.
Başka çare var mı? Yusuf'un şerrinden kurtulduktan ve babamızın sevgisini kazandıktan sonra tövbe eder, davranışlarımızı düzeltiriz.
Evet.
Peki ya Allah tövbemizi kabul etmezse ne yapacağız? Günahkar için tövbe kapısı her zaman açık olmayabilir. Eğer tövbemiz kabul edilmezse sonsuza kadar lanetlenmişlerden olacağız. Bu utanç bizden sonraki kuşakların hafızasında da yer alacak. Kuşaktan kuşağa peygamber çocukları ellerini kardeşlerinin kanıyla kirletti diye anlatacaklar.
Levi'ye katılıyorum ama bunun bir faydası yok. Sorunu çözmek için Yehuda'nın önerisinden başka bir fikri olan var mı acaba?
Muhalefet etmek ve dindar rolü yapmak çok kolay. Elinden geliyorsa bir çözüm sun.
Amaç babamızın sevgisini kazanmak değil mi?
Evet, bu çok doğru. Onun sevgisini kazanmalıyız. Bunu yapmalıyız.
Şu halde Yusuf'u babamızın gözünün önünde tutmayalım. Onu buradan uzaklaştıralım. Bir müddet sonra Yusuf'u unutur ve sevgisini bize yönlendirir.
<laughs> Bu mümkün değil. Babamız Yusuf'u yanından hiç ayırmıyor ki.
Şu halde gelin buna bir çare bulalım. Önce Yusuf'u öldürmenin çözüm olmadığını kabul edelim. Sonra Yusuf'u babamızdan uzaklaştırmanın bir yolunu bulalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.